Zümra'ya teyzesi oyuncak almış hediye. Şimdi Zümra'ya sürpriz yapacağız. Zümra! Zümra! Gel kızım gel. Kızım teyze sana ne almış? Beğendin mi?
İçinde yok ki.
Var var bak içinde oyuncak ne almış? Mikser. Ne yapıyorlarmış bak böyle. Ta Aa, tabağı nerede? Bizimkinin tabağı yok Emine teyzesi. Emine teyzesi tabağı yok içinde. Böyle bak şimdi bunu böyle koyuyorlar. Mikser çalıştırıyorlar.
Ana bunun pillerini takmalıyız.
Evet bence de hemen pillerini takalım. Gidip pillerini getireyim ben, bekle.
Tamam.
Sen şimdi orada dur, ben pil getireyim. Sonra pillerini takayım. Zümra sana aldığımız eve harika yakışacak kızım. Gel bunu çıkaralım bir. Şöyle içinden çıkaralım. Ay Zümra şuna bakar mısın? Ne kadar güzel oldu kızım. Haydi birazcık bana birazcık kek yapabilir misin?
Hmm.
Zümra şu an süt içmekle meşgul. Zümra bana biraz kek yapabilir misin? He?
Benim içinde tabak yok ki.
Tabağını koymamışlar ya. Bunun tabağı nerede? Tabağını unutmuşlar. Biz mi alacağız acaba? Tabağı olsaydı bana kek yapabilir miydin? He? Tabağı olsaydı bana kek yapabilir miydin?
Ama benim tabağım yok ki. Ama kızlarım gibi var.
Var mı?
Evet.
Bence bu tabağı ben bunu böyle bir çalıştırayım. Şuraya pil takılması gerekiyor ama biz açamadık. Akşam babası gelince açacak burayı. Zümra'ya pil takacağız. Zümra bize börekler yapacak, kekler yapacak. Yapacak mısın kızım? Ay kızım şuraya bak, benim kaşıklarımı kullanmış. Nasıl yapıyoruz biliyor musun? Şimdi ben sana tencere seti alacağım. Zümra şuraya hep peçete yırtmış. Bu peçeteler onun makarnası. Makarna diye peçete yırtmış. Şimdi ben Zümra'ya e, tencere seti alacağım. Tencereleri buraya koyacağız. Bardakları buraya koyacağız. Bu mikseri de burada duracak. Şuradan bulaşıklarını yıkayacak. Şuradan da bize yemekler yapacak, değil mi kızım?
Benim pencerem yok ya.
Alacağım ama şimdi gidip tencere alalım mı?
Bir de bir de bunu şöyle pişiriyoruz ya var bunu.
Evet, hadi gidip tencere alalım. Gidelim mi? Zümra içeceğimizi de şuraya koyalım kızım. Ya ne kadar güzel oldu ya.
Ama içinde yok ki.
Ama içecek ama o zaten şakadan bir ev. Şimdi sen bana birazcık bir çay yapabilir misin, bir kahve ya da?
Anne benim çayım yok ki.
Ben sana şimdi gidip alacağım kızıma. Ne isterse onu alacağım. Bakayım bir.
Bunu bakayım.
Oyuncağına bakayım.
Bunu bakayım mı?
Koy onu da koy. Oo, Zümra'nın evine bakın. Burası artık Zümra'nın evi. Zümra, burası senin mutfağın. Sana bir tane de salon alalım mı?
Anne, anne, bak bunu.
Heh. O takılmıyor kızım ya. Orası kırılmış ya. Zümra artık Zümra'ya acilen gidip bir oyuncak seti almamız lazım.
Anne bak çarşaflarını kaldım.
Yoksa bizim setlerimizi kullanmaya başlamış.
Anne çarşaflarını kaldım. Ama böyle karıştıracağız, karıştıracağız, yapacağız.
Evet, sen önce benim yemeğimi yapar mısın ya? Açlıktan öldüm ya. Hadi yemek yap bana.
Anne benim yok ki pencerem.
Tamam kızım. Hadi gidip o zaman tencere alalım. Gidelim mi?
Gidelim mi? O zaman bir sonraki videoda tenceremizle bize yemek yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
O zaman haydi ne yapıyoruz? Tencere almaya gidiyoruz. Görüşürüz kızım. Ben tencere almaya gidiyorum. Işınlayayım mı seni?
Evet.
Ve videomuz burada bitti.